Diyorum ilk tırpanı vururdum biliyor musun? İlk tırpanı vurur, 1 metre gidi gitmez İsmet abi motorun arkasında koyun gelir. Arkaya sallay sallay.
Hı.
Koyun oraya devrirler. Bıçaklar hazırlanır, naylonlar serilir.
Oh.
Ha, kurban keseri.
Oh.
Kurbanı keserler.
Kurban keserler.
Ondan sonra artık büyük kazana küpeli, Badegül'ün kazan gibi küpeli kazanımız vardı.
Ama tırpanı vurur vurmaz
Ona doldururduk.
Kan akıtırız.
İsmet abi ondan sonra bağırırlar.
He.
Oo, onbaşı bu yana gel.
Senin gibi eş, dost, yer.
Çavuş buraya gel.
He.
Millet bir gelir İsmet abi o kenarda, köşede, tarlada.
Bir tek bizde
Orak
Ora 20
herkes
biçerken mi?
kişi olur.
Orak biçerken mi?
Tabi tabi ilk kurbanda. Ora 20 kişi olur.
Ha.
Onların karılarda ne getirdiyse ayran mayran ellerine alan gelirdi alan. Şuraya çocuklara, şuraya büyüklere, buraya erkeklere, buraya karılara bir sofra sererlerdi İsmet abi.
Te eskiler.
İnan bak böyle insan aynı hayran kalırdı o halimize.
İsmet.
Niye?
Çayırın çimenin kenarına, dalların dibine sererlerdi.
<laughs>
O koyun böyle et bir pişerdi, lipir lipir böyle.
Te.
Tuttuğun bacak böyle salla, sıyrılır inerdi kemik.
Ay. Te. Ne güzel lipir lipir pişir.
Yemin ederim ki bak çok güzeldi o günlerimiz.
Kavurma da yapardınız.
Neyi?
Öylece pişirirdik. Öylece millete verirdik güzelce. Herkes yerdi, içerdi İsmet abi ayranını yerdi.
Hı.
Birisi oradan birisi Sungurlu'ya giderdi.
Otur otur. Hı.
Irgatlık zamanı karpuzun ilk tıvrandasıdır, meşhur zamanıdır. Babama bakardım ki şu ikili kasayla
Aman tepesinden nasıl satınca şu şeyden aşağı düştü.
he he iki kasayla karpuz getirirdi. Keserdi millete, dağıtırdık karpuzları.
Arpayı kaldırıyorum, zepçe
Aman
Onlar çok güzeldi ya.
ekiyorum.
He, o günler
Yetişiyor yani.
O günlerimiz, ben o günleri çok arıyorum.
çok güzeldi gerçekten. He, inan çok.
Bizim orada yetişir.
daha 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 daha.
İnan çok arıyorum.
Ne ekmek ettiydik size, ne ekmek
Hemen suya
Aynen.
ettiydik.
arpa ekini biçti.
Te.
4-5 kişi ekmek ya.
Yerine
He, ekmekçiler,
İyi.
köserler, bir su at bostana var.
neciler. Ah ah. Ah eskiler ah.
Çekmeyle başka yere var.
Şimdi kimse kimseye de gitmiyor.
Ya şimdi millet çay verecek diye
Hem de bu da benim şahsım.
Ha,
Benim şahsım suladım ya.
korkuyorlar.
vallahi bir bardak çay verecek diye
İki tane.
He,
korkuyorlar. Evet
Tarlalarımın
çay verecek diye
değerli canlar,
iki tane var.
korkuyorlar.
görüşürüz.
Kimse
Bize hani
Biz onu hiç biz
diyemiyor.
abone olmayı unutmayın.
şey etmek yani.
Vallahi biz bilmek, biz kankayız bacım.
Fakat ben de kimseye sen sulamadın, sen
Biz her zaman bacıyız.
Vallahi billahi.
sulamadın diye hiç şey etmem.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Herkes sen geldin, sen sula.
Eskilerden muhabbet ettik.
Adama sözün geçiyorsa motoru kur.
Çok da güzel oldu.